Selam. Yine bir valiz hazırlama videosuyla karşınızdayım. Bütün kışlıklarımı çıkardım. Aslında bakarsanız giyecek hiçbir şeyim yok genellikle. Ne yapıyorsun orada? Şimdi yine bunları götürsem KYK dolabına sığmayacağım. Bence hepsini götürmeyeyim. Zaten götürdüklerimi de çok fazla giymiyorum. O kadar tişört götürdüm mesela yazlık döneminde. Giydiğim bir iki taneydi. Ayıklayalım. Ne giyiyorum ne giymiyorum. Hadi bakalım. Az da sohbet edelim dedim ben sizle. Özlemişiz ya. Bunu sizce sivit götüreyim. Bir de bunları ben çok indirimde aldım arkadaşlar. Bir site var. Mükemmel bir indirim. Çok güzel kaplama taktikleri var. Şöyle yuvarlıyorlardı, öyle hatırlıyorum. Şöyle şöyle. <laughs> Böyle daha çok yer kaplıyor. Bir de ben spor takılmayı sevdiğim için hep böyle benim ya gömleğim vardı ya sivitim vardır. Öyle bu tarz şeyleri hiç almadım ama bu sene almak istiyorum. Böyle şık şık şeyler, güzel güzel şeyler. Bir de kilo verebilirsem düzgünce ne. Kilo vermek istiyorum ama diyet yapmak istemiyorum hani. O zorluğa gelmek istemiyorum. Çünkü zamanında o kadar çok yaptım ki çok yoruldum artık psikolojik ben olarak. <coughs> Bunu götüreyim mi? Bence bunu götürmeyeyim. Ayıklayalım tek tek. Bu kazağımı götürmesem olmaz. Siz neler yap? Keşke konuşabilsek karşılıklı, değil mi? Ceylin niye hortlak gibi bakıyorsun hala? Karşıma gelmiş hortlak gibi bakıyor. Böyle daha çok yer kaplıyor bunlar ama ya.
Üstüne koyamazsın ki öyle.
Evet, kim dedi böyle yuvarla yuvarla daha güzel olur diye? Siz sakın öyle şeyler yapmayın. Bunu sence götüreyim mi?
Götür.
Götüreyim bunu. Bir de mesela aklım kalıyor bu kıyafetlerimde şey. Hani götürmeyince kesin lazım olur falan diyorum ama lazım olmuyor. Böyle katlayayım ben. Bu sivitimi götüreyim mi?
Normalde boyun böyle de Adem saçını nasıl
Bunu da götürmeyeyim. Çok şey olmasın, yer kaplamasın ya. Bunu
Onu götürme.
odada çok sıcak oluyormuş biliyor musunuz? Kışın bunu da götürmeyeyim. Bunu götüreyim.
Biraz da ince şeyler al.
Ne? Tam kış gelmedi zaten. Hala sıcak havalar burada.
Antalya sıcak. Sıcak. Böyle. Bunu da götüreyim. Bakılırsa aslında hiçbir kıyafetim yok doğru düzgün. Hortlak gibi yine oraya geçti. Bu arada arkadaşlar, KYK ile ilgili şunları söylemek istiyorum. KYK'da kalmayan kimse bizi anlamaz. Sürekli ben eleştiri alıyorum. KYK'yı beğenmiyorsan kalma, bilmem cart curt filan. Ben KYK'da kalmamda hiçbir sıkıntı yok. Hani oda arkadaşlarım gerçekten çok iyi. Hani kaldığım yurt çok iyi. Bir de ben şu yaşanan asansör olayından sonra asansöre binmekten korkuyorum tek başıma. Hani yanımda bakıyorum orada birileri varsa öyle biniyorum. Yoksa binmiyorum asansöre. Korkuyor insan. Bir de şey, yurdun benim için tek sıkıntısı yemek konusu arkadaşlar. Yemekleri bilmiyorum. Ben kötü geliyor, yiyemiyorum. Ya da evde alışmışım Gizem'in yemeklerine falan. Yurdun yemekleri bana değişik geliyor hani. Tek sıkıntım yemek. Yurtta kalmak beni o kadar çok rahatlattı ki şey, yol mesafemi atıyorum. Orada 8'de kalkıyorsam ben evde 5.30'da 6'da kalkmak zorundaydım. Hani daha da erken olabilir. Yani orası beni çok rahatlattı. Ne yapıyorsun? Bu gömleğimi götüreyim. Zaten çok fazla kış gelmedi. Bunları niye götürüyorum bilmiyorum ama. Kot ceketimi. Bu benim kim ya? Evet. Bunu zamanında LC Waikiki'den 100 küsür bir şey almıştım.
Geçen ben don aldım. Bunu da götür.
Ceylin. Ceylin. Bunu götürmeyeyim. Bunu da götürmeyeyim. Ya bunların kolu, bakın şöyle göstereyim. Kolu biraz böyle şey olduğu için bunları dışarıda giyemiyorum. Hani sevmiyorum. Bunları da götürmeyeyim ya. Bu da Gizem'in doğum günü hediyesiydi bana. Gizem mi almıştı ya? Gizem'in doğum günü hediyesi bana. Bunu götüreyim. Doğum günüme de çok az kaldı.
Benimki benimki.
23 yaşıma giriyorum ya. Her doğum günü yalnız giriyorum. Hep yalnız giriyorum. 23 yaşıma giriyorum arkadaşlar. Kendimi hiç 23 yaşında hissetmiyorum biliyor musun? Böyle üzülüyorum aslında, yaşlanıyorum. Doğum günüme özel bir video çekmeyi düşünüyorum. Nasıl bir video derseniz. Takipçilerimden geçen sene de öyle yapacaktım. Gelen doğum günü hediyelerimi açmayı düşünüyorum YouTube kanalımda. Hiçbir hediye gelmeyecek tabii ki de. Öyle bir planım var. Bir de şey, şu an akım olan var ya, arabanın üstüne oturup atıyorum şu an 22 yazıp sileceklerle silip 23 yapıyorlar ya. Bana güzel bir araba lazım, böyle BMW, Mercedes tarzında. Araba bulup çekeceğim ondan, aklımda çekmek istiyorum. Kışın yarısı doldu lan. Ben hepsi dolar falan sanıyordum ama bu kadar.
Ne eksiğim var? Yani bunlar bana yeter herhalde bir kış boyunca ya. Zaten Antalya'da çok fazla kış olmadığı için ama yağmuru çok felaket. Rezillik arkadaşlar. Buranın yağmurunu bilen bilir. Rezil yani. Buraya yeter. Burası da oldu. Şimdi bu tarafa. Bu gömleğimi götüreyim mi? Şimdi her şeyi oraya götürürsem eve geldiğimde ne yapacağım? Zaten şu an bu hafta ayın 13'ünde falan bizim vizeler başlıyor. Vizelerden sonra 3 hafta veya yaklaşık bir ay sonra falan finaller ve finallerden de sonra hemen 1,5 ay tatil falan başlıyor. Yaklaşık 1,5 ay falan sürüyor. Tekrar geri mi getireceğim yani bir ay sonra bunları? Bilemedim. Yani bir ayda çok fazla soğuk olmaz. Bunlar çok fazla olur diye düşünüyorum hatta. Mesela bunları falan götürmeyi düşünmüyorum. O 1,5 aylık süre işte iş bulup çalışmak istiyorum çünkü öğrenciyiz hepimiz. Yani Antalya'da herkes diyor ki Antalya'da yaşıyorsun, iş bulabilirsin. Yani kültüre falan baktım. Ya ben bir de kafe tarzı yerlerde çalışmak istemiyorum. Çünkü çok şey bir insandır böyle. Bir bana laf söyler, bilmem ne olur. Tepsi kafasına geçiresim gelir. Sen de iş buldun da şey yapıyorsun diyecekler bana ama ne yapayım arkadaşlar yani. 17 yaşından beri çalışıyorum ben. Çalışmaktan hiçbir zaman da gocunan bir insan değilim. Kim o? Video çekiyorum. Abdestim bozulacak Gizem.
Onlar görmeyecek ki.
Gördüler şu an.
Neyse zayıfladığım için bana hediye veriyormuşsun kendi tişörtlerinden.
Doğum günüm az kaldı Gizem. Ne hediye alıyorsun?
Ne hediye vereceksin hadi? Bekliyorum.
Al.
Onu beğenmedim ben, beyaz giyemem.
Ne giyersin Gizem? Al sana. Al şunu vereyim bak. Mükemmel. Kış kızına hediyem.
Ne o?
Kış kızı yaz kızı oldu.
İçimize mi? İçimize giyiyoruz herhalde onu. Atlet mi?
Gömleğin içine giyiyorsun. Bunu alayım lan, gömleğin içine giyerim.
Bunun rengi güzelmiş. Bu kaç beden?
Yazıyor üstünde. Onu ben 105 liraya almıştım Trendyol'dan zamanında.
Bunu alamazsın. Evet, nasıl zayıfladığımı sizlere de gösteriyorum arkadaşlar.
Bir de şey yazıyorsunuz. Gizem zayıfladı, sen kilo aldın. Size ne? 4 kilo almışım sadece bir ayda. O da KYK yüzünden yemek yemiyorum. Sağlıksız şeyler besliyorum ama kilo vereceğim doğum günüme kadar. Zıpçık gibi olacağım.
Sizce arkadaşlar? Niye gözükmüyorum ya? Bence bana çok yakıştı. Boş ver.
Aynen. Giy Gizem, ben sana giyme mi diyorum kıyafetlerini senin gibi. Ayağını niye gösteriyorsun?
Ayağımı yapmış, şöyle şöyle yapacaktım da ayağım komple gözüktü.
Ayak fobisi olan insanlar var.
Ezan yeni mi okunuyor? Ben ezana namazı bitirdim de geldim.
Aferin.
Al.
Al bunu da giyebilirsin.
Ya atlet onlar, görmüyor musun?
Ne atlet? Bunlar şeyin içine giyiliyor.
Her gelip gitmende evdeki tüm eşyalarını götürüyorsun. Pardon da sadece sen mi yaşıyorsun orada?
Yo. Ben her o dolabı bir sığıyorum, bir sığıyorum. Bazanın altına bir yerleştireceğim bunları. Bir de kıyafetlerinizin başkasını giymeniz, hani başkasının derken hani Gizem falan giyebilir, sıkıntı değil. Hani bazı yakın arkadaşlarım giyiyor. Başkasının giymesini ister misiniz? Ben istemem. Niye istemem? Hani çünkü bazıları kıyafetleri kötü kullanıyor. Ama samimi olduğum arkadaşlarım istediği gibi giyebilir benim. Yani şimdi bana cimri falan yazacaksınız. Bu cimrilikle alakalı değil. Bakın öyle yerlere çekmeyin. Bunlar hep gömleğin içinde ama kilo aldım. Bunlar benim burama gelir lan. Gizem doğum günüme ne alacaksın? 15 Pro Max falan mı? 15 Pro Max mi olmuş ki? Bence bunları daha almayayım ya. Pembe kazak çok istiyorum. Böyle pembe güzel bir Trendyol'da buldum. Sonra kırmızı kazak istiyorum. Ondan sonracıma şöyle bir baktım da ne eksiğim var. Böyle bluz şeklinde böyle şık bir şeyler istiyorum. Hep böyle kazak, sivit, başka hiçbir şey yok yani gördüğünüz gibi. Bakın. Hep bu tarz şeyler. Böyle değişik bir şeyler istiyorum ama bulamıyorum. Ya da çok pahalı oluyor. Bence gereksiz pahalı.
Anne!
Kıyafetler bu kadar pahalı olmaması gerekiyor.
Anne! Almıyor mu tepsiyi?
Bunu da Trendyol'dan almıştım. Bunları götürsem mi bilemedim ya. Böyle koyayım da. Şunlar dursun. Şu benimle gelsin. Şu tights'ım. Şu beyaz. Beyaz eşofmanı cesaret ister, ben giyemem. Bunu götürmeyeyim. Bu da Nehir'in ceketi. Bu kadar. Şu valizimiz arkadaşlar. Şimdi kapanacak mı bakalım. Sağ gitsin zaten orada yine katlayacak. Bu neydi? Bu da ben spor yaparken içime giyiyordum. İçlik tarzı bir şey. Bunu burada dursun. Evet. İşte neden lazımmış lan? Bunu fark ettim. Ha, bir de montum var. Krem renginde. Bir de siyah mont almak istiyorum. Ya da yelek almak istiyorum. Sadece istiyorum. İcraat yok. Laf çok, icraat sıfır. Şu bir kapatalım, kapanacak mı?
Kapandı ha. Kapanmaz diyorum. Şimdi bir kış bunlarla kombin yapacağız. Sürekli hangi kıyafeti giyiyorsunuz diyenlere şimdiden söverim bakın. Evet. Ganimetlerim ya. Bu kadardı. Yorumlarda biraz sohbet edelim diyorum. Kimse yorumlara bir şey yazmıyor arkadaşlar. Yazın sohbet edelim, cevap vereyim. Hiç hiç yani. Bu arada ne oldu biliyor musunuz? Size anlatayım. Daha önceki çektiğim videolardan hiçbir kazanç elde edemedim. Çok yorgunum. Boşuna gitti. Yarı yarıya düştü. Atıyorum benim şu an... Gizem! Bunları anlatabiliyor muyum?
Ne?
Bunları anlatabiliyor muyum?
Ne?
İstediğim her şeyi YouTube'a anlatabiliyor muyum?
Ne gibi?
Kazancımı.
Ne kadar?
Kazanamadığımı anlatacağım.
Evet.
Atıyorum benim bir 30 dolarım var dediğim. Geçen ay falan ben para çekemedim. Çünkü YouTube'dan bana bir şey gelmesi gerekiyor. Gelmedi. Ben de bilmiyordum çok fazla. Hani kimse beni yönlendirmiyor. Özellikle Gizem yönlendirmiyor. Soruyorum soruyorum bilmiyorum diyor. Ondan sonracıma kaç dolarım vardı ya? Bir dolarım vardı. 30-40 mı? Öyle bir dolarım falan vardı. Çekecektim. Bekliyorum, tamam mı? Ondan sonracıma çekemediğim için yarı yarıya düşmüş. 15-20'ye mi 10'a mı ne düşmüş yani. İzlenmeler boşuna gitti. Şimdi tekrardan bu ay tekrardan başlıyoruz sıfırdan. İnşallah bu ay çekebilirim. YouTube'da şey gelmesini bekliyorum. Bir kod gelmesini bekliyorum. O da gelmedi yani. Sizden ricam videolarımı tekrar izlerseniz düzelir bence ya. Bol bol video atmaya çalışıyorum. Öyle yani. Ha bir de şunu söylemeden geçemeyeceğim bakın aklımdayken. Ben her hafta sonu eve geliyorum diye sürekli laf söylüyorsunuz. Yani ben gelmeyeceğim de kim gelecek arkadaşlar eve? Hafta sonu ne yapayım yurtta? Hani bir yere gitmiyorum, bir şey yapmıyorum, etmiyorum. Eve gelmem çok normal değil mi? Sürekli sen niye eve geldin? Yine mi eve geldin? Evim ve gelmeyeyim de kim geleyim? İl dışındaki insanlar gidiyor. Ben ilçeye mi gelmeyeceğim yani? Geldim, kör müsün? Herkese cevabım bundan sonra böyle. Neyse arkadaşlar, videoyu çok uzatmadan buraya kadar geldiyseniz bir belli edin. Sizi çok seviyorum. Bye.